Aşk kuruttu özlerimi, taşa çarptım dizlerimi. Uyku tutmaz gözlerimi, bir tanem senin yüzünden. Taşa çarptım dizlerimi, sevdiğim senin yüzünden. Siteminde ne bir mana, gözyaşım döndü ummana. Gülünç oldum dost düşmana, sevdiğim senin yüzünden. Boynu bükük görünürüm, ben ellere yenilirim. Sürüm sürüm sürünürüm, sevdiğim senin yüzünden, senin yüzünden, senin yüzünden. Yolcu geçmez yola döndüm, tuz karışmış bala döndüm. Meyve vermez dala döndüm, bir tanem senin yüzünden. Meyve vermez dala döndüm, bir tanem senin yüzünden. Boynu bükük görünürüm, ben ellere yenilirim. Sürüm sürüm sürünürüm, sevdiğim senin yüzünden.
Yoruldum, çöktüm oturdum. Ne götürdüm, ne getirdim. Evin yolunu yitirdim. Sevdim senin yüzünden. Sevdim senin yüzünden. Senin yüzünden. Yoruldum, çöktüm oturdum. Ne götürdüm, ne getirdim. Evin yolunu yitirdim. Sevdiğim senin yüzünden. Evin yolunu yitirdim. Bir tanem senin yüzünden. Siteminde ne bir mana, gözyaşım döndü ummana. Gülünç oldum dost düşmana, sevdiğim senin yüzünden.
Çok teşekkürler. Hilmi Bey çok duygulu bir insandır. Milliyetçi bir insandır. Çok severim. Hanımı da arkadaşımdır. Çok severim. Çok güzel bir eser bana göre. Ben böyle eserleri de çok severim kendim zaten. Bilmiyorum sizler beğenmişsinizdir eseri.
Evet, çok teşekkür ederiz okuduğunuz için.
Hilmi Bey güzel yazmış. Sözler çok güzel, melodi. Evet, bir telefon varmış. Alo.
Alo.
Buyurun efendim. Alo.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Kiminle görüşüyorum?
Mümin Ali Kayabaşlı.
Alo. Pardon, anlayamadım.
Mümin Ali Kayabaşlı.
Ha, buyurun efendim. İyi akşamlar. Programımıza hoş geldiniz. Nereden arıyorsunuz?
İspanya'dan arıyorum.
Nerede? İspanya'dan.
İspanya'dan.
Ya işte övünmek gibi olmasın ama Suudi Arabistan, Yunanistan, İspanya, her yerden.
Evet.
Evet, programımıza hoş geldiniz. <laughs> Buyurun efendim, arzunuz, isteğiniz
Hoş bulduk, hoş bulduk, sağ olun.
İspanya'nın neresinden?
İspanya'nın Madrid'in, Madrid kapital.
Madrid'den, Madrid'den evet. Buyurun efendim, arzunuz, isteğiniz ne güzel, ne mutlu bana. Ta İspanyalardan izleniyorum. Çok güzel.
Sizden güzel bir şarkı istiyorum. Annemi, babamı ve yakınlarımı selamlamak isterim ondan.
Annem. O zaman ben size ayrı düşünce anladım. Anam senin kıymetini çeke çeke ağlıyorum. Yarım senin hasretini. Bunu okuyayım size.
Aferin, aferin. Sağ olun. Sağ olun.
Dededen kalma bir hasret.
Bir isteğim daha var, şekerim.
Buyurun.
Senin CD'lerini nereden alabilirim?
Benim sedelerimi irtibat telefonumuzdan, irtibat telefonumuz ekranda verilir biraz sonra, Yüksel Özkasap irtibat telefonu diye.
Evet.
Oradan bizi ararsanız ancak size postalayabiliriz. Başka da İspanya'da bulabileceğinizi sanmıyorum. Avrupa'nın her yerinde satılıyor ama göndeririz.
Tamam, teşekkürler.
Peki efendim, çok teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun katıldığınız için. Evet, anam anam cezalıydı aslında bir ay ama iyi akşamlar.
Siz de sağ olun.
Neyse artık İspanya'dan aranıyor.
İyi akşamlar.
Türküme ceza veriyorum her hafta. Anam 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 anam. <laughs> Evet. Evet, İspanya'dan Mümin Ali Kayabaşlı mesajda gelmiş. İyi akşamlar diyor. Evet, bir anam anam okuyayım isterseniz. Hazır sıcağı sıcağına. Ama sizden bir eser alalım. Yok, ekrandan gelecek. Sabotaj etme beni. <laughs> Çok
Ayrı düşünce anladım anam senin kıymetini, çeke çeke ağlıyorum yarim senin Hasretini. Anam anam garip anam, anam anam benim anam. Kırdıysam affet beni, hakkını helal et anam. Anam anam, anam anam, anam anam. Süt verirdin gündüz gece, unuttun bak büyüyünce. Allah alma bu canımı, ben anamı görmeyince. Anam anam garip anam, anam anam benim anam. Kırdıysam affet beni, hakkını helal et anam. Anam anam, anam anam, anam anam. Her tarafım kara duman, ciğerimden gelir alkan. Yabancılar diyarına gömüyorlar beni anam. Anam anam garip anam, anam, anam benim anam. Kırdıysam affet beni, hakkını helal et anam. Anam, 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 anam.